Bu dersimizde P H P ve H T M L dilini kullanarak bir veritabanı uygulaması yapacağız. Bunun için ben öncelikle phpMyAdmin yazılımı aracılığıyla deneme isminde bir veritabanı oluşturdum. Sonrasında bu veri tabanını kullanmak için bir kullanıcı oluşturup yetki tanımlaması yaptım ve deneme isimli veri tabanımın içerisine de öğrenciler isminde bir tablo ekledim. Bu tablonun içerisinde auto increment yani otomatik artan değere sahip bir I D alanımız, bir ad soyad alanımız, T C kimlik saklamamız için T C kimlik alanımız ve telefon numarasını saklamak için de telefon numarası alanımız var. Veritabanı oluşturma, bu veri tabanı kullanma yetkisine sahip olan kullanıcıyı oluşturma ve tabloyu oluşturma işlemlerini phpMyAdmin üzerinden yaptık. Ancak bundan sonraki kayıt ekleme, kayıt silme, güncelleme ve kayıtlarımızı listeleme işlemlerini tasarım kısmını H T M L aracılığıyla, yazılım kısmını ise P H P aracılığıyla yapacağız. Şimdi kod yapımıza geliyoruz. Index H T M L isminde bir ana sayfa oluşturdum ve bu ana sayfanın içerisinde de diğer sayfalarımıza birer bağlantı oluşturdum. Toplamda ana yapı olarak bir ana sayfamız, kayıtlarımızı listeleyeceğimiz bir liste sayfamız ve yeni kayıt oluşturmak veya düzenleme işlemi yapmak için de başka bir sayfamız mevcut. Yeni kayıt oluşturma işlemi için yeni nokta P H P isimli dosyamızı kullanacağız. Ben yeni nokta P H P isminde bir dosya oluşturdum ve bunun içerisine de yine H T M L aracılığıyla bir form ekledim. Formumuzun action özelliğine ekle nokta P H P ismindeki dosyamın adresini verdim. Metot olarak post metodunu seçtim. Daha güvenli bir yöntem ve form elemanları olarak da üç tane metin alanı ekledim. Bunlardan bir tanesi ad soyad, bir diğeri T C kimlik, bir diğeri de telefon numarası. Ve en son olarak da kayıt işlemini yapabilmemiz için, yani form elemanları içerisindeki bilgileri action'da belirlemiş olduğumuz adrese gönderebilmek için submit özelliğine sahip düğme ekledim. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey formumuzun action'ına verdiğimiz adres. İkincisi doğru metodu seçmek. Üçüncü en önemli şey de form elemanlarımızın name özelliklerini doğru bir şekilde tanımlamak. Burada tanımlama işlemi tamamen size ait. Ancak programlama kısmında kolaylık olması açısından akılda kalıcı isimler vermek daha doğru olacak ve birbirinden farklı isimler vermeniz lazım. Ben birine ad soyad, diğerine T C kimlik ve diğerine de telefon isimlerini verdim. Submit düğmesine tıklanıldığı zaman içeride doldurulmuş olan bilgiler ekle nokta P H P isimli dosyamıza gidecek. Şimdi formumuzu tarayıcımız üzerinde görelim.
Ana sayfamız sadece menüden bir işlem seçilmesi gerektiğini söylüyor. Yeni kayıt linkinde az önceki göstermiş olduğumuz form elemanlarımız var ve kaydet düğmesine bastığımız zaman da ekle nokta P H P dosyasına içerideki bilgilerimiz gidecek. Şimdi ekle nokta P H P dosyamızı yapmak için dosyamızı açalım. Ekle nokta P H P dosyasının içerisine P H P etiketlerimi açıyorum. Öncelikle bağlantımızı kurmamız lazım. Bu nedenle dolar bağlan eşittir. Ben burada Object Oriented yani nesne yönelimli yöntemi seçeceğim. Bunun haricinde dilerseniz P D O yöntemini veya Procedural MySQL yöntemini de kullanabilirsiniz. Object Oriented yöntemde new MySQL ve parantezler içerisinde de dört tane parametremiz vardı. Bunlardan ilki sunucumuzun adresi ve yaygın olarak localhost olarak kullanılıyor. İkincisi veri tabanımın kullanıcı ismi, üçüncüsü bu kullanıcıya ait parolamız ve sonuncusu da veri tabanımızın ismi. Eğer veri tabanı bağlantısı kurulamadıysa hata kontrolü yapmak için if dolar bağlan, bağlantı değişkenimin ismiydi, eksi büyüktür, nesne tabanlı olduğu için araya eksi ve büyüktür koyuyorum. Connect alt çizgi error ve süslü parantezi açıyorum. Yani bir hata varsa dedik, echo hata ve hata kodunu da ekrana yazdırabiliriz. Hata kodunu elde etmek için dolar bağlan connect alt çizgi error. Bağlantı sırasında bir hata varsa hatamızı verecek ekrana. Ancak herhangi bir hata yoksa bu kısmı tamamen pas geçecektir. Bağlantımızı kurduktan sonra karakter ailesi tanımlaması yapalım. Dolar bağlan eksi büyüktür set alt çizgi char set ve parantezler içerisinde de U T F sekiz. Şimdi bağlantı kısmımızı tamamlamış olduk ve karakter tanımlamamızı da yaptık. Artık ekleme ile ilgili P H P kodlarımızı yazabiliriz. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query ve parantezler içerisinde de ekleme kodumuzu yazacağız. Ancak ekleme yöntemi yaparken daha güvenli olması amacıyla kodumuzu şu şekilde yazıyoruz. Insert into öğrenciler. Öğrenciler isimli tablomuza ekleyelim. Hangi alanlarını ekleyeceğiz? Ad, soyad, T C kimlik, telefon alanlarına veri eklemesi yapacağız. Hangi veriler? Values ve parantezler içerisinde de soru işareti koyuyorum. Toplam üç tane elemanımız vardı. Parametrelerimizi belirtelim. Dolar sorgu eşittir param ve parantez içerisinde de öncelikle veri eklemesi yapacağımız alanların türünü belirliyorduk. İlk parametre olarak ad soyad alanı string'ti S, T C kimlik alanı string'ti tekrar S ve telefon alanımız string'ti tekrar S. Eğer integer ise I, double ise D yazıyorduk. Ve yanına virgül, ikinci parametremizi yazacağız. Ad soyad alanımız dolar ad soyad, T C kimlik alanımız dolar T C kimlik ve telefon alanımız dolar telefon. Şimdi yeni P H P dosyasındaki form elemanlarımızı ekle P H P'ye çağırabiliriz. Ad soyad, T C kimlik ve telefon alanlarımızın isimleri. Ekle P H P'ye geldim. Bind paramda belirlemiş olduğumuz parametrelerdeki değişken isimlerini kullanacağım önce. Dolar ad soyad eşittir. Şimdi formdan verimizi alalım. Dolar alt çizgi post Eğer get metoduyla yollamış olsaydık burayı, yani formun metot özelliğinde get yazıyor olsaydı dolar alt çizgi get ile alacaktık. Ancak bizim formumuzda metodumuz post olduğu için alım yaparken de dolar alt çizgi post şeklinde alıyoruz. Köşeli parantezlerin içerisinde de o formun name özelliğindeki değeri yazıyoruz. Yani ismini. Bizim formumuzda ilk kutumuz ad soyadtı. Bu nedenle dolar alt çizgi post köşeli parantezler içerisine ad soyad yazdık. Diğerlerini de aynı şekilde alacağız. Dolar T C kimlik eşittir. Dolar alt çizgi post köşeli parantezler içerisinde T C kimlik kutumuza vermiş olduğumuz ismi yazıyorum. T C kimlik. Ve son olarak telefon alanımız dolar telefon eşittir. Dolar alt çizgi post telefon. Verilerin bittiğine göre şimdi bunları sorgumuza gönderip çalıştırabiliriz. Dolar sorgu eksi büyük execute, yani sorgumuzu çalıştır dedik. Kayıt eklenip eklenmediğini öğrenebilmek için etkilenen satır sayısını alalım. Dolar toplam eşittir dolar bağlan eksi büyük affected alt çizgi rows. Artık sorgumuzu kapatabiliriz. Dolar sorgu eksi büyük close. Bağlantımızda da işimiz bitti. Bağlantımızı da kapatabiliriz. Dolar bağlan eksi büyük close. Şimdi kayıt eklenip eklenmediği ile ilgili ekrana bir çıktı gönderelim. Eğer dolar toplam affected rows dediğimiz kısım büyüktür sıfır, yani bir kayıt varsa echo kayıt eklendi. Else echo kayıt eklenemedi. Kodumu kaydettim. Şimdi test etmek için tarayıcımızı açabiliriz. Yeni kayıt düğmesini tıkladım ve H T M L formum açıldı. Ad soyad alanına Mehmet Selçuk Batal yazdım. T C kimlik alanına bir yazdım ve telefon alanına da sıfır iki yüz on iki yazdım. Kaydet düğmesine bastığımızda ekrana Affected Rows'tan gelen değere göre kayıt eklendi şeklinde bir bildirim verdi. Etkilenen kayıt sayısı sıfır veya daha altında olsaydı kayıt eklenemedi şeklinde bir bildirimde bulunacaktı. Şimdi tekrar yeni bir kayıt ekleyelim. Bu sefer Ahmet Koçak ve değeri de iki yüz yirmi iki olsun. Telefonda sıfır iki yüz on altı olsun. Kaydet düğmesine bastım. Yine kayıt eklendi dedi. Başka bir kayıt daha ekleyelim. sıfır üç yüz on iki kaydet dedim. Yine kayıt eklendi dedi. Ve başka bir kayıt daha eklemeden önce kayıt eklendiği zaman otomatik olarak sayfaya yönlendirme işlemi yapalım. Kod bloğuma geldim. Eğer kayıt eklendiyse kayıt eklendi şeklinde bir bildirimde bulunmasın bize. Otomatik olarak geriye göndersin. Kayıt eklenemezse hata mesajı vermiş olsun. Buradaki echo kısmını siliyorum ve header ekliyorum. Header tırnaklar içerisinde location yeni nokta P H P ve noktalı virgülümü koydum. Yani kayıt eklendiyse yeni nokta P H P sayfasına yönlendirme yap dedim. Şimdi tekrar tarayıcımı açıyorum. Dördüncü bir kayıt ekleyelim ve telefon numarası da sıfır iki yüz otuz iki olsun. Kaydet düğmesine bastığım zaman otomatik olarak sayfam yenilenmiş oldu. Dilerseniz P H P MyAdmin uygulaması üzerinden kayıtların eklenip eklenmediğini bir kontrol edelim. P H P MyAdmin'e geldim. Öğrenciler tabloma tıklayıp göz at düğmesine bastığımda Mehmet Selçuk Batal, Ahmet Koçak, Selin Türkoğlu ve Selim Tanrıverdi'nin T C kimlik ve telefon numaralarının doğru bir şekilde eklendiğini görebilirsiniz.
Şimdi listeleme sayfamızı yapalım. Tekrar kod dosyama geliyorum. Bağlantı yöntemimiz yine aynı şekilde. O nedenle ekle nokta P H P dosyamızın içerisindeki bağlantı satırlarımı alıyorum ve bunları liste sayfamın içerisine yapıştırıyorum. Listeleme işlemleri select cümlesiyle hazırlanıyordu. Bağlantımızı kurduğumuza göre şimdi sorgumuzu oluşturabiliriz. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query. Select yıldız from öğrenciler, yani öğrenciler tablosundaki tüm alanları çağır dedim. Birden fazla kayıt istediğim için bir döngü kurup o döngü içerisinde ekrana yazdırma işlemi yapacağım. While dolar satır eşittir dolar sorgu eksi büyük fetch alt çizgi object. Select cümlesiyle dönen değerleri dört yöntemle alabiliyorduk. Bunlardan üçü dizi yöntemi, biri de nesne yöntemiydi. Dizi yöntemi için fetch array, fetch row, fetch assoc veya nesne yöntemi için de fetch object kullanıyoruz. Ben burada nesne yöntemiyle verilerimi çektim. Şimdi de bunları ekrana yazdırabiliriz. Öğrenciler tablosundan gelen verilerimizi bir tablo halinde ekrana yazdıralım. Bunun için while döngüsünden hemen önce tablomu oluşturacağım. Ve bu tablonun içerisine de beş tane hücre ekledim. İlk hücremiz sıra numarası, sonra adı soyadı, T C kimlik, telefon ve işlemler isimli alanlarımız. Ve döngümüzden hemen sonra da bu tablomuzu kapatacağız. Echo slash table. Döngümüzün içerisinde ise kayıt satırlarımızı yazmamız lazım. Bu nedenle echo bir satır açıyorum ve içerisi ortalansın. C S S kullanmadığım için, yani biçimlendirme kodları kullanmadığım için H T M L beş ile birlikte kalkan parametreleri kullanıyor olabilirim. Örneğin align gibi, width gibi, border gibi. Normal şartlarda C S S kullanırsanız bunları kullanmamanız lazım. Echo'nun içerisinde hücrelerimizi oluşturalım. İlk hücremiz sıra numarası alanı, kayıt numaramızı yazabiliriz. Dolar satır eksi büyük alanımızın ismi I D. Şimdi ikinci hücremiz T D dolar satır eksi büyük ad soyad alanımızın ismini yazdım ve slash T D. Üçüncü hücre olarak T D dolar satır eksi büyük T C kimlik slash T D. Tekrar başka bir hücremiz T D dolar satır eksi büyük telefon slash T D ve son olarak da işlemler. Burada ben işlemlerle silme ve düzenleme işlemlerini kastetmiştim. A href link vereceğiz. Düzenleme için D Z yazalım ve silme işlemi için de a href S L yazalım. Slash A ve slash T D. Toplam kayıt sayımızı alalım. Dolar toplam eşittir dolar sorgu eksi büyük num rows. Ve şimdi sorgumuzun tükettiği kaynakları geri bırakalım. Dolar sorgu eksi büyük free result. Ve artık bağlantımızı da kapatabiliriz. Dolar bağlan eksi büyük close. Şimdi de echo ile toplam kayıt sayımızı yazdıralım. Ancak birkaç satır altta olsun. Toplam, dolar toplam kayıt bulundu. Kodumu kaydediyorum ve tarayıcımı açıyorum.
Kayıt listesi sayfama geldiğim zaman sıra numarası alanında bir, iki, üç, dört şeklinde, adı soyadı alanında Selin Türkoğlu, Ahmet Koçak, Mehmet Batal ve Selim Tanrıverdi ve bu kişilerin T C kimlikleri, telefon numaraları ve her birinin sonunda da düzenleme düğmesi ve silme düğmeleri var. Tablomuz bittikten sonra ise toplamda dört tane kayıt bulundu şeklinde bir bildirim var. Buradaki sayıyı biz num alt çizgi rows'la almıştık. Dikkat ederseniz sıra numaraları farklı şekilde dizili. Dilerseniz bunu da değiştirebiliriz. Koduma geri döndüm ve burada select cümlemin içerisinde en sona order by I D A S C, yani I D alanına göre artan şekilde ya da A'dan Z'ye şeklinde yerleştir dedim. Tekrar tarayıcımı açıp sayfamı yenilediğimde artık sıra numaralarının bir, iki, üç, dört şeklinde devam ettiğini görebilirsiniz. Şimdi bu kayıtları düzenleme ve silme işlemlerini yapalım. Tekrar kod kısmına geri döndüm. Silme ve düzenleme işlemleri için her bir kaydın benzersiz sıra numarasını söylemiş olduğumuz adrese göndermek yeterli olacak ve orada da o I D'ye ya da kayıt numarasına göre işlem yapacağız. Düzenleme işlemi için ben yeni kayıt eklemeyle aynı sayfayı kullanacağım. O nedenle düzenleme işlemine yeni nokta P H P linkini veriyorum. Yalnız buraya bir I D yani kimlik numarası göndermem lazım. Veri gönderimleri get metoduyla adres çubuğundan şu şekilde yapılıyordu. Soru işareti I D eşittir ve I D numaramızı yazalım. Dolar satır eksi büyük I D. Silme işlemi de aynı şekilde olacak. Bunun için de sil nokta P H P isimli bir dosya oluşturacağız. Sil nokta P H P. Şimdi verimizi gönderelim. Neyi sileceğini söyleyeceğiz. Soru işareti I D eşittir dolar satır eksi büyük I D ve kodumu kaydettim. Şimdi öncelikle silme işlemimizi gerçekleştirelim. Sil nokta P H P isimli bir dosya oluşturdum ve buraya I D gönderimi yapıyoruz. Sil nokta P H P dosyama geldim. Öncelikle bu I D'yi alalım. Dolar kayıt no eşittir. Adres çubuğundan gelen verileri P H P'de dolar alt çizgi get küresel değişkeniyle alıyorduk. Dolayısıyla dolar alt çizgi get köşeli parantezler içerisinde de gelen verinin ismini yazacağız. Bu nedenle de I D yazdım. Herhangi bir güvenlik önlemi almadım. Burada çeşitli güvenlik önlemleri almamız lazım. Hem ekleme, hem listeleme, hem silme gibi sayfalarda güvenlik önlemlerini gerçekleştirmedim. Gelen I D'yi aldık. Şimdi silme işlemi yapabiliriz. Öncelikle bağlantımızı oluşturalım. Az önceki oluşturmuş olduğumuz bağlantı kodlarını kullanıyorum. Şimdi sorgumuzu oluşturabiliriz. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query. Tırnaklar içerisinde silme komutumuz delete from öğrenciler. Yani öğrenciler tablosundan sil. Şu anda bu şekilde bırakırsam öğrenciler tablosundaki tüm kayıtları silecekti. Ancak biz seçmiş olduğumuz kaydı silmek istiyoruz. Bu kayıtta dolar kayıt no değişkenin içerisinde saklanıyor. Where I D eşittir dolar kayıt no. Yani öğrenciler tablosundaki I D'si kayıt no değişkeninde bulunan sayıyla eşit olan kaydı sil dedik. İşlemin gerçekleşip gerçekleşmediğini görmek için if dolar sorgu, eğer sorgu gerçekleştiyse echo sorgu gerçekleşti. Else echo kayıt silinemedi. Silme işlemimizde sorgu sonucu eğer olumluysa burada echo ile biz JavaScript kodu çalıştıralım ve bildirim yapıp sayfa yönlendirme işleminde JavaScript koduyla yönlendirme yapalım. Script etiketimizi açıyoruz ve slash script şeklinde kapatıyoruz. Kayıt silinip silinmediğini bildirelim. Alert ve içerisine de kayıt silindi yazalım. Ve yönlendirme komutumuzu yazalım. Window nokta location nokta href eşittir. Hangi sayfaya yönlendireceğiz? Liste sayfasına liste nokta P H P. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. Sayfamızda silme işlemleri yapmak için hangi kaydı sileceksek o kaydın hizasındaki S L düğmesine basacaktık. Burada Ahmet Koç'a yani iki numaralı kaydı silelim. iki numaralı kaydın karşısındaki S L düğmesine tıkladım. Alert şeklinde bize bir pencere açılıp kayıt silindi dedi ve tamam düğmesine tıkladığım zaman JavaScript kodu aracılığıyla liste sayfasına gönderdi. Ancak bu sefer liste sayfasında toplam üç kaydımız var. Aradaki iki numaralı kaydımız silinmiş oldu. Şimdi dilerseniz dört numaralı kaydı da silelim. Sil düğmesine tıkladım. Kaydımız silindi ve tamam düğmesine tıkladığım zaman da tekrar beni liste sayfasına attı. Bu sefer iki kaydımızın kaldığını, iki numaralı kayıttan sonra dört numaralı kaydın da artık silinmiş olduğunu görebilirsiniz. Şimdi son işlem olarak düzenleme işlemimizi yapmak için editörümüze geri dönelim. Düzenleme işlemlerimizde yeni nokta P H P dosyasına gönderim yapıyorduk. Yani ben burada farklı bir yöntem kullanacağım. Yeni bir sayfa oluşturmadan aynı sayfa üzerinde hem ekleme işlemi hem de düzenleme işlemi yapacağım. Öncelikle yeni kayıt mı eklenecek yoksa düzenleme işlemi mi yapılıyor? Bunu belirleyelim. Sayfamın en üstünde bir P H P etiketi açıyorum ve burada bir kontrol yapacağım. Dolar kayıt no eşittir get metoduyla geliyordu. Dolar get I D. Eğer kayıt no büyüktür sıfırsa, yani bir kayıt numarası varsa düzenleme işlemi yapılıyor. Eğer yoksa yeni bir kayıt eklenecek demektir. Eğer kayıt numarası sıfırdan büyükse sorgu çekmemiz lazım. Yani kayıtlarımızı almamız lazım. Öncelikle bağlantı işlemimizi kuralım. Az önceki örnekten kopyaladım. Şimdi ise sorgumuzu oluşturabiliriz. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query. Select yıldız from öğrenciler where kriterini koyuyorum ve I D eşittir az önce almış olduğumuz kayıt no. Şimdi bunu bir satıra aktarabiliriz. Dolar satır eşittir dolar sorgu eksi büyük fetch object ve noktalı virgül. Yeni P H P isimli dosyanın başında öncelikle varsa bir kayıt numarasını aldım. O kayıt numarasına ait öğrencinin tüm bilgilerini aldım ve dolar satır isimli bir nesnenin içerisinde depoladım.
Şimdi o depolanan bilgileri buradaki her bir kutunun içerisine value parametresi arasında yazabilir. Value eşittir tırnaklar arasına P H P etiketi açıyorum ve echo dolar satır eksi büyük ad soyad. T C kimlik alanında tekrar P H P etiketi açıyorum. Echo dolar satır eksi büyük T C kimlik ve aynı şekilde telefon alanında value parametresi içerisine P H P etiketimi açıyorum. Bunun içerisine de echo dolar satır, tüm verilerimiz dolar satır isimli nesnenin içerisinde saklanıyordu ve telefonumuzda dolar satır telefon. Burada düzenleme işlemi yapılıp yapılmadığını anlamak için bir de I D numarası gönderimi yapmamız lazım. Bu nedenle ben düğmeden hemen önce bir input daha oluşturacağım. Input type hidden. Ancak bu alanımız gizli olacak ve buraya name olarak I D diyelim ve value olarak da I D numaramızı gönderelim. Echo dolar satır eksi büyük I D. Echo dolar kayıt no'da diyebilirdik. Aynı değere sahipler. Kodumu kaydettim. Bilgilerimizi doğru çekip çekmediğimizi görebilmek için tarayıcımı açıyorum. Mehmet Selçuk Batal olan kaydı düzenleyeceğiz. D Z düğmesine tıkladım ve yeni P H P isimli dosyaya bir numaralı I D geldi. Bir numaralı I D geldiği için de veri tabanından öğrenci bilgilerini aldık ve bunları her bir kutunun içerisine tek tek yazdırdık. Aynı sayfada yeni kayıt işlemi de yapabiliyorduk. Yeni kayıt düğmesine tıkladığım zaman get metoduyla herhangi bir bilgi gelmediği için kutuların içleri boş. Ancak bir bilgi gelmiş olsaydı o zaman kutularımız içi otomatik olarak doluyordu. Şimdi kaydetme işlemimizi yapalım. Tekrar editörüme geri dönüyorum. Ekle P H P dosyamı açacağım ve orada kontrol edeceğim. I D isimli bir değişken bir değer geliyorsa düzenleme işlemi yapacağız. Gelmiyorsa yeni kayıt ekleme işlemi yapacağız. Ekle nokta P H P dosyama geldim. Bu arada bir kayıt numarasını alalım. Dolar kayıt no eşittir dolar alt çizgi post I D. Ad soyad, T C kimlik ve telefon alanlarımızı alıyoruz ve güncelleme işlemi mi yoksa yeni kayıt ekleme işlemi mi kontrol edelim. Eğer kayıt numarası varsa kayıt no büyüktür sıfır, o zaman güncelleme işlemi yapıyoruz demektir. Yoksa yeni kayıt ekleniyor demektir. Dolar kayıt no büyüktür sıfırsa bunları süslü parantezimizin içerisine alalım. Else yeni kayıt ekleniyordur ve az önce yapmış olduğumuz kodlarımızı yeni kayıt eklemenin içerisine yerleştirebiliriz. Eğer kayıt no büyüktür sıfırsa veri tabanımızda güncelleyelim. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query. Sorgu oluşturuyoruz. Update öğrenciler set ad soyad eşittir tek tırnak içerisinde dolar ad soyad virgül T C kimlik eşittir yine tek tırnaklar arasında dolar T C kimlik virgül telefon eşittir yine tek tırnaklar arasında dolar telefon. Where I D eşittir dolar kayıt no. Yani öğrenciler tablosundaki I D'si posta gelen I D'ye kayıt no değişkenindeki değere sahip olan kaydın ad soyadını, T C kimlik alanını ve telefon alanlarını güncelle dedik.
Dolar toplam eşittir dolar bağlan eksi büyük affected rows, toplam etkilenen kayıt sayısını alalım. Yani güncellemenin yapılıp yapılmadığını öğrenelim. Eğer dolar toplam büyüktür sıfırsa kayıt yapıldı demektir. Değilse düzenlemede hata oluştu demektir. Düzenleme yapılamadı şeklinde bir hata versin. Eğer kayıt yapılabildiyse, yani düzenleme işlemi başarılıysa da tekrar geldiğimiz yere, yani listeleme sayfasına geri gidelim. Bu geri gitme işlemini de header'la yapabiliriz. Kodumu kaydettim ve test etmek için tarayıcımı açıyorum. Kayıt listeme geldim. İki tane kaydımız kalmıştı. Öncelikle Mehmet Selçuk Batal'ı düzenleyelim. Düzenleme düğmesine tıkladım. Bilgilerim doğru bir şekilde geldi. Hepsinin sonuna bir değer ekleyelim. Örneğin X ekliyorum hepsinin sonuna. Ve kaydet düğmesine tıkladığımda beni liste sayfasına gönderdi. Ancak bu sefer bir değişiklik görüyoruz. Her bir verinin sonunda alt çizgi X var. Şimdi silini düzenleyelim. Yani I D'si üç olan kaydı. Düzenle düğmesine tıkladım. Bilgilerim doğru bir şekilde geldi. Hepsinin sonuna Y ekleyelim. Kaydet düğmesine bastığım zaman artık listemizde her bir verinin sonuna Y'nin geldiğini görebilirsiniz. Bir veri tabanı ile ilgili tüm işlemleri yapmış olduk. Kayıtlarımızı listeledik. Yeni kayıt oluşturduk. Kayıtlarımızı düzenledik ve silme işlemi yaptık. Aynı zamanda bu uygulamada select cümlesiyle çağırmış olduğumuz kayıtların toplam sayısını bulduk ve yeni kayıt eklemede, kayıt silmede ve kayıt düzenleme işlemlerinde affected rows kullanarak işlemlerin yapılıp yapılmadığını öğrendik. Yönlendirme işlemleri için header kullanımını ve aynı zamanda JavaScript kullanımını gördük.